Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ali Bahar, T M M O B'a bağlı oda başkanlarıyla bir araya geldi.
Hayatın her alanında lobi çalışmaları oluyor ve bunu da güçlü bir şekilde birlik beraberlik içerisinde yapmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ben bundan sonra birçok projede de bu birliktelikle birlikte başarılı olunacağını da düşünenlerdenim.
Antalyalılar olarak bir yabancı hayranlığı var. Yani biz kentle ilgili bir bilim adamı getireceksek de tamamen dışarıdan birini getiriyoruz. Dışarıdan gelen hocalarımız, ben onu gözlemliyorum. Bu kente burada yaşayanlar kadar hakim değiller.
on beş Meslek Odası Başkanı ve Antalya Organize Sanayi Bölgesi Müdürü İlhan Metin'in katıldığı toplantıda ATSO çalışmaları, kent gündemi ve ortak çalışmalar konuşuldu.
S T K'ların, meslek odalarının, e, ticaret odamızın, yerel yönetimlerin sık sık bir araya gelmesi ve kentle ilgili e, fikir üretmesi, kafa yorması, sorunlara karşı bir takım çözüm önerileri üretmesi gerekme, gerektiğini düşünüyorum ve bu, bu tarz e, görüşmeleri de çok kıymetli buluyorum.
Şehirdeki insanların farkındalığını arttırma, katkı sağlamak için geçtiğimiz dönemlerde depremden sonra en etkili isimlerden bir tanesi olan Türkiye'de Naci Hoca'yı getirdik sizle birlikte ve kente ve bölgeye farkındalığını arttırarak olumlu katkı yaptığımızı düşünüyorum ki yaptık böyle. Aynı zamanda da su konuşuldu biraz önce. Siz de gündeme getirmiştiniz başkanım. Ve sizin açıklamalarınızdan dolayı size katkı sağlamak için yine sizin basın etki, ekibinizle birlikte açıklamalarda bulunduk burada ATSO'da. Ve bunun da çok ciddi karşılığı oldu.
Hem yerel yönetimlerle hem diğer odalarla, ticaret odasıyla üzerimize ne görev düşerse birlikte çalışmaya hazırız.
Kentlilik bilincinin önemini işaret eden ATSO Başkanı Bahar, Antalya için ortak çalışma kültürüyle hareket etmek istediğini belirtti. Oda başkanlarının çalışmaları konusunda bilgi verdiği toplantıda ortak proje çalışmalarına ilişkin görüş alışverişinde bulunuldu.